Merhaba arkadaşlar, sayı ve kesir problemleri. Sizler için seçtiğim birkaç tane sorunun çözümünü birlikte yapacağız. Birinci soru tipimiz şudur çocuklar. Değeri 2 bölü 7 olan bir kesirin bu tip değeri verilen kesir sorularında kesir kısmını yanına bir bilinmeyen koyarak, katsayı koyarak 2 bölü 7'yi 2K bölü 7K diye yazıyoruz. Bu bizim kesrimizin orijinal hali. Sonra bundan bu kesrin pay ve paydasına ne yapmamızı istiyor beraber bakalım. Pay ve paydasına her ikisine de 2 eklememizi istemiş. 2 ekledik. Ve burada K'nın değerini öğrendiğimiz zaman yukarıdaki pay kısmının değeri ve alt kısımdaki paydayı sadeleştirdiğimiz zaman bu kesrin yeni değeri 1 bölü 3 olacakmış. Dolayısıyla biz burada bir oran orantı kuralı olan içler dışlar çarpımımızı yaptığımız zaman bir kere 7K artı 2 aynen kaldı. 3 ile de çapraz çarpımı yaptığımız zaman 6K artı 6 geldi. K'ları sol tarafta toplayalım. Eksi olarak diğer tarafa geçti. 7K'dan çıkınca 1K. İkimiz de diğer tarafa eksi diye geçti. K'nın değerini 4 bulduk. Bizden istediği neydi? Orijinal kesrimizin paydasını ve payını bulunuz. Paydası payından diyor kaç fazladır diyor. K'yı 4 bulduğuma göre K'yı yerine koyalım hem paya hem de payda kısmına. Pay kısmımızın kaç olduğunu görmüş olacağız çocuklar. 4 kere 2'den 8. Payda kısmımızı da 4 kere 7'den 28 bulmuş olacağız. Paydası payından 20 fazla olmuş olacak. Bu birinci sorumuzdu. İkinci sorumuz, üniversiteye hazırlanıyoruz. Bununla alakalı bir tane soru geldi karşımıza. Üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci her hafta eşit sayıda konu çalışarak konuları 6 haftada bitirmeyi planlıyor. Demek ki 6 haftada çalışıp bütün konuları bitireceğini öğrendik. Eğer haftada 2 konu fazla çalışırsa 4 haftada bitirebileceğini ve ona güzel bir tekrar zamanının kalacağını hesaplıyor. Peki şöyle yapalım. Bu çocuk her hafta x tane konu bitirsin. X tane konu. Peki ilk başta 6 haftada bütün konuları bitirecekti. Her hafta x taneyi bitiriyorsa 6 haftada 6 çarpı x konuyu bitirmiş olur. Doğru mu? Doğru. Peki böyle yapmasın diyor. Artık diyor her hafta diyor x tane konuyu bitirmesin, 2 tane fazla bitirsin. Demek ki her hafta x artı 2 tane bitirecek. Peki bu şekilde olursa kaç haftada bitirecekmiş? 4 haftada. 4 çarpı haftalık bitireceği konu sayısını çarptığımız zaman tüm konuları çıkmış oluyor. Ve ikisi de bütün konular olduğu için eşit oluyorlar. 6x eşittir 4'ü içeriye dağıttığımız zaman 4x artı 8, 2x eşittir 8, x eşittir 4 olmuş oluyor.
Bizden istediği bütün konularının çalışılacak konu adetiydi. X'i yerine koyduğumuz zaman 4 kere 6 24 tane konu. Bu tarafı sağ tarafa da koysak aynı şekilde 4 2 daha 6.